İyi akşamlar arkadaşlar. İğnemin Ucundan Dökülenler kanalıma hoş geldiniz. Bugün size e, nişan ve söz tepsisi tel kırma olarak nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağım. Bu benim tel kırma tepsimi yapmak için kullandığım kumaşım. Tül bir kumaştır ve kareli dediğimiz bir kumaştır. Bunlar iki çeşit oluyor. Bir, bir tanesi benim kullandığım kareli, diğeri e, diğeri de e, petek dediğimiz bir kumaş oluyor. O da yine böyle tül. Bu tel kırmada kullandığımız kasnağımız iki parçadan oluşuyor. Diğer kasnaklar gibi. Sadece bir farkı var. Bu kasnağımızın bu kısmı yaylı. Hemen nasıl yerleştirildiğini gösteriyorum. Kumaşımın altına plastik kısmı yerleştirdim. Üstüne kumaşımı yerleştirdim. En üst kısma demir olan yaylı kısmı yerleştirdim. Kasnağımı yerleştirdiğimden emin olduktan sonra kasnağımı çeviriyorum. Gördüğünüz gibi nakışı bu plastik tarafın olduğu yere yapacağım. Bu da benim tel kırma için kullandığım iğnem. Gördüğünüz gibi iki tane deliği var. Bu da telim. Bu teller gümüş renginde, bakır renginde ve altın renginde olmaktadır. Ben genelde nişan tepsilerini yaparken siyah kumaş üzerine gümüş rengini tercih ediyorum. Tabi bu isteğe de bağlı olarak değişebiliyor. Ama bu, bu renk kendini çok gösteriyor ıı, siyah kumaş üzerinde. Hemen iğneme nasıl telimi geçirdiğimde anlatayım. Gördüğünüz gibi iki tane deliğim vardı. Alttaki delikten telimi geçireceğim. Geçirdim. Sonra telimin geçirmiş olduğum kısmından tutup üst delikten geçiriyorum ve bu şekilde sabitliyorum. Bu şekilde. Sonra yapmaya başlıyorum. Öncelikle iğnemi üstten batıyorum. üç kare boş bırakıp alta geçiyorum. Ve üçüncü üç kare üstte iğnemin üzerine aldıktan sonra dördüncü kareden iğnemi çıkartıyorum.
Telimin bir kısmı üst tarafta kalacak şekilde oluyor ve ben onu bu şekilde eğip eziyorum. Sonra yine o ilk battığım yere iğnemi batıp önce sağından bir kare bırakıp yapıyorum. Sonra bu yaptığım telin tam karşısından iğnemi çıkarttığım, sağ taraftan çıkarttığım telin tam karşısındaki yerden bu sefer solundan batıp en alt telimi çıkarttığım e, delikten iğnemi çıkartıyorum. Telimi çekip üstteki kalan telin arasından geçip bu şekilde başlamış oluyorum. Tel kırmada her birimizi tel kır, tel kırma nakışında her işlediğimiz nakıştan sonra telimizi kırıyoruz. Bu nakışı bu şekilde işliyoruz. Gördüğünüz gibi ikinciyi yapıyorum. Bir tane kare boş bırakıyorum arada. Bu şekilde nakışımıza başlamış oluyoruz. Nakışlarımızı e, nasıl, hangi nakış işleyeceksek e, önce onları belirlememiz lazım. Daha sonrasından isterseniz onu kareli bir deftere o nakışı çıkartabilirsiniz. Ben bazen öyle yapıyorum. İsterseniz de çıkartmadan e, işleyebilirsiniz. Hani nasıl isterseniz bu şekilde nakışımızı devam ediyoruz. Şimdi size daha öncesinden benim yaptığım bir nakışı göstermek istiyorum. Bir, e, bir arkadaş bunu istemişti kendisi sipariş olarak. Ben bunu yaptım, bitirdim. En son bittikten sonra bizim bunu bir kağıt peçete serip üzerine merdane ile ileri geri yaparak ezmemiz gerekiyor. Burası ön tarafı, yani düz tarafı. Burası da ters tarafı. Şimdi ben bunu tepsiye yerleştireceğim.
Gördüğünüz gibi tepsimiz çift katlı. Bu şekilde yerleştirip sonra vidalarını takıyoruz bunu. Dört yerde vidası var. Onları takıyoruz. Sonda da sonra ben bunları keseceğim ve size ben yapılmış ve bitmiş halini de ayrıca göstereceğim diğer videomda.